Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem mübarek zevcelerinden müminlerin annesi Hazreti Safiye'nin babasının İslam'ın ve Allah Resulü'nün en amansız düşmanlarından biri olduğunu biliyor muydunuz? Rivayetlere göre Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem görür görmez kim olduğunu anlayan bu kişi niçin ışığa gözlerini kapatmıştı? Ne olmuştu da kendi düşmanlık etmekle kalmamış, pek çok kabileyi de Müslümanlara karşı kışkırtmıştı? Evet, bugünkü bölümde artık Mekke'den Medine'ye doğru yol alıyoruz ve Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem düşmanlarından Huyey ibn Ahtab'ı yakından tanıyoruz. Nadir oğullarının reisi Huyey ibn Ahtab, tıpkı Abdullah İbn Selam radıyallahu anh gibi kendi ilmiyle Tevrat'ta vasıfları anlatılan son peygamberin Hazreti Muhammed Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu anlamıştı. Buna rağmen hayatını ona düşmanlık etmeye adamıştı. Bu videoda Huyey ibn Ahtab'ın hayatını kronolojik bir düzlemde ele alarak onun nasıl bir düşmanlık sarmalına girdiğini, Medine'deki fitne faaliyetlerini, Hendek Savaşı'ndaki büyük ihanetini ve nihayetinde bu eylemlerinin sonucunda nasıl bir akıbetle karşılaştığını kaynaklara dayanarak anlatmaya çalışacağız. Onun hikayesi sadece bir düşmanın portresi değil, aynı zamanda ilmin tek başına iman etmeye yetmediğini, teslimiyet için tevazunun ve kabile asabiyesinden kurtulmanın şart olduğunu gösteren derin bir ders olarak karşımızda duruyor. İsterseniz şimdi her şeyin başladığı o ana, yani Huyey'in Hazreti Peygamber ile ilk kez karşılaştığı o kritik güne gidelim. Huyey İbn Ahtab'ın düşmanlığının kökenlerini anlamak için bakılması gereken yer bilgisizlikle perdelenmiş bir zihin değil. Bizzat şahit olduğu ve ilmiyle doğruladığı bir hakikati bilinçli olarak reddettiği o ilk andır. Bu karşılaşma onun karakterinin ve sonraki tüm eylemlerinin temelini oluşturan bir dönüm noktasıdır. Çünkü düşmanlığı bilgisizlikten değil, bilerek ve isteyerek yapılan kibirli bir tercihten doğmuştu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret edip Kuba'ya ulaştığında bu haber Yahudi alimleri arasında büyük bir yankı uyandırdı. Tevrat ilmine vakıf olan Huyey ibn Ahtab ve kardeşi Ebu Yasir de bu yeni gelen zatın kitaplarında müjdelenen nebi olup olmadığını kendi gözleriyle görmek için yola düştüler. Kuba'ya vardıklarında Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem meclisine katıldılar, onu dinlediler ve Tevrat'ta okudukları tüm alametlerin onda mevcut olduğunu gördüler. Abdullah İbn Selam gibi bazı Yahudi alimleri Efendimiz'i ilk gördükleri anda bu hakikati tasdik edip Müslüman olmuşlardı. Peki Huyey ne yapacaktı? Babası ve amcasının o günkü ruh halini ve aralarında geçen o kader anını bize yıllar sonra bizzat kendi kızı, daha sonra müminlerin annesi olacak Hazreti Safiye validemiz aktarıyor. Onun anlattığına göre babası ve amcası o gün güneş batana kadar dönmemişlerdi. Döndüklerinde ise yorgun, İsteksiz ve perişan bir haldeydiler. Hazreti Safiye'nin çocuk sevinciyle koşup onlara sarılmak istemesine rağmen ikisi de evlatlarına iltifat etmeyecek kadar üzgündü. İşte tam o anda amcası Ebu Yasir ile Huyey ibn Ahtab arasında İbn Hişam'ın da naklettiği şu konuşma gerçekleşti. Ebu Yasir soruyor: Bu gerçekten o mu? Huyey kesin bir dille cevap verdi. Vallahi de o. Ebu Yasir emin olmak için tekrar sordu. İyi bakıp teşhis ettin ve tanıdın mı yani? Huyey'in cevabı netti. Evet. Bunun üzerine Ebu Yasir nihai soruyu yöneltti. Peki onun hakkında ne düşünüyorsun? Huyey'in dudaklarından dökülen cümle hem kendinin hem de kavminin kaderini mühürleyecekti. Vallahi de yaşadığım sürece karşısında olacağım. Bakın, bu karar basit bir karardan ibaret değil. Arkasında kabile reisliği makamının getirdiği bir kibir. Beklenen peygamberin kendi kavimlerinden yani İsrailoğullarından gelmemesinin yarattığı derin bir haset ve asabiyet yatıyor. Hakikati ilmiyle tasdik ediyor ama nefsi ve kibri ona teslim olmasını engelliyor. İnsan zayıf bir varlık. Aynı vartalara bizim de düşme riskimiz her zaman var. Belki bazen biz de bir gerçeği gördüğümüz halde bahaneler üretip güneşi balçıkla sıvamaya çalışıyoruzdur. O gün kabile asabiyesinden, kavmiyetçilikten, hasetten doğan imtihanlar bugün de karşımıza çıkıyor. İnsan daima nefsine nazar etmeli. İçimizde nüveler halinde bulunan kibri, hasedi, asabiyeyi daha büyümeden tespit etmeli. Aksi takdirde bu hisler toprağın altında kök salar gibi büyüyüp günü geldiğinde hakikati seçmekle seçmemek arasında kaldığımızda Allah korusun bizi de yanlışta ısrar edip kaybetmeye itebilir. Allah hepimizi böylesi bir akıbetten muhafaza buyursun. Evet, Huyey işte doğrusunu bildiğini tasdik ettiği bir hakikatin karşısında olacağına yemin etti. Ve bu karar Medine'deki barış ortamını baltalayacak bir dizi fitnenin de başlangıcı olacaktı. Huyey ibn Ahtab hakikati reddetme kararını pasif bir inkar seviyesinde de bırakmadı. Düşmanlığını İslam'ın ve Müslümanların aleyhine işleyen aktif bir mücadeleye dönüştürdü. Nadiroğullarının reisi olarak sahip olduğu nüfuzu Medine toplumunda fitne tohumları ekmek ve gerilimi tırmandırmak için acımasızca kullandı. Huyey'in Medine'deki düşmanca faaliyetleri de çeşitli şekillerde kendini gösteriyordu. Mesela Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem adeta bir gölge gibi takip edip halkın içinde onu zora sokacağını düşündüğü sorular soruyor. Kendi aklınca onu sıkıştırmaya çalışıyordu. Tabir caizse yapmaya çalıştığı şey bir tür entelektüel tacizdi. Çünkü bu tavrı hakperest bir biçimde hakikate ulaşmak için sergilemiyordu. Manipülasyon sıkça başvurduğu silahların başında geliyordu. Mesela Kur'an-ı Kerim'deki bazı surelerin başında yer alan Elif, Lam, Mim gibi huruf-u mukatta ayetlerini ebced hesabına göre kasıtlı olarak yanlış yorumlayıp İslam'ın ömrünün çok kısa olacağı yönünde bir algı oluşturmaya ve insanların zihnini bulandırmaya çabalıyordu. Bu noktada ebced gibi ilimlerle ilgili de bir parantez açmak iyi olabilir. Bu tarz ilimler İslami zannedilebiliyor fakat işin aslı öyle değil.
Kur'an ve sünnette ebced veya cifirle ilgili olumlu bir şeye rastlamıyoruz. Bununla birlikte bu sistemi Müslümanlardan önce Yahudilerin de kullandığını bu hadiseden anlayabiliyoruz. İşte Huyey'in bu tür manipülasyonları Nadiroğullarının lideri olarak yürüttüğü sistematik düşmanlığın sadece bir parçasıydı. Elindeki imkanların tamamını kullanıp daha fazlasını da zorlayarak İslam'a ve Allah Resulüne düşmanlıkta bulundu. Düşmanlığını toplumun sosyal ve ekonomik dinamiklerine de saldırarak gerçekleştiriyordu. Huyey ibn Ahtab ve diğer bazı Yahudi ileri gelenleri Ensardan Müslüman olanların yanına gidip onlara nasihat eder gibi görünerek şöyle diyorlardı: Mallarınızı infak etmeyin. Sizin mallarınızın elinizden gitmesiyle fakirliğe uğramanızdan korkuyoruz. İnfak etmekte acele etmeyin çünkü siz ileride ne olacağını bilmezsiniz. Bu hareketin tabii tek bir amacı var. Mekke'den gelen muhacirlerle onlara kucak açan Ensar arasındaki o destansı kardeşlik bağını ve dayanışmayı kırmak. Ensar yardım etmeyi keserse İslam toplumu zayıflayacak. Huyey'in bu cimrilik telkininin arka planında toplumu içeriden çökertme planı yatıyordu. Bunun üzerine şu ayetlerin indiği bazı kaynaklarda belirtilir. Nisa suresinin otuz yedinci otuz sekizinci ayetlerinde onlar cimrilik ederler, insanlara cimrilik tavsiyesinde bulunurlar. Allah'ın bol nimetinden kendilerine verdiğini gizlerler. Mallarını insanlara gösteriş için sarf edip Allah'a ve ahiret gününe inanmayanları da Allah sevmez. Yaptığınız kötülüklere Cenab-ı Allah'ın ayetleriyle yanıt verilmesi ne kötü bir akıbet. Huyey'in hayatındaki dönüm noktalarından bir diğeri de Hazreti Peygamber'in bir grup sahabiyle Beni Nadir yurduna gelmesiyle yaşanmıştı. Bir cumartesi günü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yanında bulunan bir grup ashabıyla birlikte Kuba'ya gelecek ve burada ikindi namazını kıldıktan sonra Beni Nadir'in bulunduğu mahalleyi ziyaret edecekti. Maksadı yanlışlıkla öldürülen iki amiroğlunun diyetini ödeme konusunda onların müttefiki olan Beni Nadir'in devreye girmesi ve bu iki şahsın diyetini kendileri adına onlara ulaştırmalarını talep etmek. Efendiler Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem ashabından dokuz kişiyle birlikte Beni Nadir yurduna geldiğinde onları kendi aralarında toplantı yaparken bulmuştu. Talebini sununca Nadiroğulları yumuşak bir yanıt vermiş ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının dinlenmesini istemişti. O arada kendileri de meseleyi aralarında istişare edeceklerdi. Bunun üzerine Efendiler Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem de sırtını bir evin duvarına vererek yanında bulunan ashabıyla birlikte bulunduğu yerde oturup beklemeye başladı. Nadiroğullarının yaptığı toplantıdaysa pek hayırlı şeyler konuşulmuyordu. Huyey Müslümanlarla Medine Sözleşmesiyle yaptıkları anlaşmayı hiçe sayarak haince bir işe kalkışıyordu. Dedi ki, ey Yahudi topluluğu, Muhammed yanında on kişi bile olmadan ayağımıza geldi. Duvarının dibinde oturduğu evin üzerine çıkın ve onun üzerine bir kaya parçası atıp onu öldürün. Onu öldürürsek arkadaşları dağılır gider. Bu iş için bugünden daha müsait bir zaman asla bulamayacaksınız. İçlerinden Amr bin Cehhaş adında bir adam bu çağrıya olumlu yanıt vermişti. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem büyük bir komployla karşı karşıya kalmak üzereydi. O sırada Nadiroğullarından Sellam İbn Mişkem gibi sağduyulu kimseler bu plana itirazda bulundular. Dediler ki, yapmayın, Allah'a yemin olsun ki o bundan haberdar edilir. Bu aramızdaki anlaşmayı açıkça ihlal etmektir. Sellam bunları söyleye dursun, Amr İbn Cehhaş çoktan kayayı hazırlamış ve evin damına çıkarmaya başlamıştı. Derken Allah Resulüne de Cibril Emin gelmiş ve durumdan Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem haberdar etmişti. Bunun üzerine Efendiler Efendisi ses etmeden bulunduğu yerden kalkıp hızlı adımlarla Medine istikametinde yürümeye başladı. Dolayısıyla planları başarısız olmuştu. Huyey'in ihaneti açığa çıkınca Hazreti Peygamber onlara bir ultimatom gönderdi. Bana suikast planlayarak anlaşmayı bozdunuz, size on gün mühlet, Medine'yi terk edin dedi. Bu ultimatom karşısında suçlarının farkında olan Nadiroğulları aslında hazırlanmaya da başlamıştı. Tam bu sırada münafıkların başı Abdullah bin Übey bin Selül Huyey'e gizli bir mesaj yolluyor. Sakın yurdunuzu bırakmayın, kalelerinize girin, benim iki bin kişilik gücüm var, Beni Kurayza ve Gatafanlı müttefikler de size yardım edecek. Sizi ölümüne savunuruz diyor. Bu tabi sahte bir vaat. Huyey İbn Ahtab'ın içindeki savaş arzusunu ve kibrini yeniden alevlendirdi. Nitekim Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem şu haberi yolladı. Biz yurdumuzu ve mallarımızı burada bırakıp da gitmiyoruz. Elinden geleni ardına koymasın. Kabilesinden Sellam İbn Mişkem gibi sağduyulu sesler gidişatın ne kadar kötü olduğunu sezmiş olsa gerek ki tekrar devreye girdiler. Huyey'i bu saçmalıktan vazgeçirmeye çalışıyorlardı. Ancak uzun müzakerelere rağmen Huyey fikrinden dönmedi. Hazreti Peygamber de bu haberi aldığında Yahudiler savaşı tercih etti buyurdu ve Medine'de münadiler insanları savaş konusunda bilgilendirmeye başladı. Huyey'in beklediği yardım da asla gelmedi. Malumunuz münafıkların başı İbni Übey güvenilmez bir adam ve muhtemelen kalkıştıkları işin sonucunun kötü olduğunu düşünüp bahsini ettiği o abartılı desteği bırakın tek bir kişiyle bile yardıma gitmedi. Huyey bin Ahtab sahte bir müttefikin sözüne kanarak kendi kibrine yenilerek kabilesini geri dönülmez bir kuşatma ve sürgün felaketine sürüklemiş oldu. Allah Resulü ilk planda sebepsiz yere anlaşmayı bozan ve kendisine suikast girişiminde bulunan bu topluluğun bütün mallarını da yanına alarak sürgüne gitmelerine hükmetmişti. Sonrasında onlar suçlu olmalarına rağmen savaş açtılar. Bir muhasara ve savaş hali gerçekleşti. Sonunda yine teslim oldular. Bu defa da bir devenin yüklenebileceği kadar mal alarak sürgüne gitmelerine izin verildi. Efendimiz yine kısas talep etmiyor. Müslümanların reisine karşı gerçekleştirilen suikast gibi bir suçu olabilecek en merhametli biçimde cezalandırıyordu. Beni Nadir bu hadiseden sonra dindaşlarının bulunduğu Hayber'e göç ettiler.
Huyey ibn Ahtab'ın İslam düşmanlığındaki en tehlikeli eylemlerinden biri Hendek Savaşı'nın oluşumu ve cereyan edişi sırasında gerçekleşti. Huyey, Hayber'e sürüldükten sonra da boş durmadı. Yanındaki birkaç kişiyle birlikte önce Mekke'ye gidip Kureyş'i Müslümanlar aleyhine bir savaşa ikna ettiler. Akabinde aynı şeyi Gatafan'da yaptılar. Kendileri Hayber'den gelmeyi planladılar. Devamında bütün Arap Yarımadası'nı dolaşıp ikna edebildikleri herkesin Müslümanlar aleyhine yapılacak bu savaşa katılmalarına sebep oldular. Takvimler beşinci yılın Şevval ayını gösteriyordu. Ebu Süfyan kumandasındaki dört bin kişilik Mekke ordusuyla harekete geçti. Bunu duyan kabileler de harekete geçtiler ve akın akın gelip Ebu Süfyan ordusuna katılmaya başladılar. Çok geçmeden bu sayı on bini buldu. Neredeyse Medine'de bulunan ihtiyar kadın ve çocuklar da dahil herkese bir asker düşüyordu. Tabi burada da Huyey'in önemli bir rolü var. Medine'nin on bin kişilik bir ordu tarafından kuşatılmış, Müslümanların en zor ve savunmasız olduğu bir anda Huyey de inananlara içeriden bir hançer saplama girişimine öncülük etmeyi tercih ediyor. Ahzap ordusu Medine'yi kuşattığında şehrin güney tarafını koruma görevi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile anlaşması bulunan Beni Kurayza Yahudilerine aitti. Huyey bu kritik durumu bir fırsat olarak görüp gecenin bir vaktinde Beni Kurayza'nın lideri Kab İbni Esed'in kalesinin kapısına dayandı. Kab başlangıçta kapıyı açmakta tereddüt etti. Huyey'in yine bir fitne getirdiğini biliyordu ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin anlaşmalara ne kadar sadık olduğunu dile getirip onu içeri almak istemedi. Ancak Huyey düşmanlığına kilitlenmiş bir halde ısrar etmeye ve manipülasyonla Kab İbni Esed'i ikna etmeye çalıştı. Kullandığı argümanlar ve sosyal baskı taktikleri Kab'ın direncini kırmaya yönelikti. Diyordu ki, bütün dünya Müslümanlara karşı birleşti. Onların yarını yok. Sen geleceği olmayanların yanında duruyorsun. Hem insanlar ne der? Gecenin bir vakti kapına gelmiş birini içeri almadığını duyduklarında senin hakkında ne düşünürler? Bu yoğun baskı ve ikna çabaları sonucunda bir süre dirense de en nihayetinde Kab İbni Esed'in aklı çelindi. Anlaşmayı bozarak ihanet safına katıldı. Beni Kurayza o andan itibaren kuşatmadaki Ahzap ordusuna lojistik destek sağlamaya başladı. Bununla da kalmayıp şehrin içindeki savunmasız kadın ve çocukların bulunduğu bölgeye saldırarak ihanetlerini en alçak bir seviyeye taşıdılar. Bu ihanetin içeride meydana getirdiği fanatizmin ne denli derinleştiğini gösteren Nübate adındaki bir kadının yaşadığı çok sarsıcı bir örnek var. Kuşatma sırasında kocası Haris ona diyor ki, yaptığımız işin sonu iyi değil. Hepimiz öldürüleceğiz. Ben öleceğim ama sen kalacaksın. Gel şu dinlenen Müslümanın, ki o sahabinin ismi de Hallad İbn Süveyd, başına çatıdan değirmen taşını at. Böylece sen de kısasıyla öldürülürsün ve birlikte oluruz.
Nübate de bu telkinde o sahabiyi şehit ediyor. Aslında bu hadise ihanet edenlerin kendi yaptıklarının cezasının ölüm olduğunu ne kadar net bildiklerini ve nedenli bir çılgınlığa sürüklendiklerini acı bir şekilde ortaya koyan bir hadise. Tabi bu ihanet savaşın seyrini değiştirebilecek kadar tehlikeli bir eylemdi ve sonuçları hem Beni Kurayza hem de bu ihanetin mimarı Huyey ibn Ahtab için çok ağır olacaktı. Her eylemin bir sonucu vardır. Huyey'in yıllardır bitmek bilmeyen, her fırsatta ilmek ilmek ördüğü düşmanlığının ve Hendek'te zirveye çıkan ihanetinin karşılıksız kalması da düşünülemez. Onun sonu da hem ilahi adalet hem de dünyevi hukuk çerçevesinde kendi tercihlerinin doğal bir neticesi olmuş oldu. Hendek kuşatması şiddetli bir fırtına ile son bulduğunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evine dönmüş, zırhını da çıkarmıştı. Ancak Hazreti Cebrail aleyhisselam gelerek meleklerin henüz silahlarını bırakmadığını ve istikametin Beni Kurayza yurdu olduğunu bildirdi. Bunun üzerine İslam ordusu hiç dinlenmeden Beni Kurayza kalesini kuşattı. Kuşatma sonunda da Beni Kurayza teslim oldu. Haklarında hüküm vermek için eski müttefikleri olan Sad bin Muaz'ın hakem olmasını istediler. Sad bin Muaz ise onların bu büyük ihanetine karşılık kendi kitapları olan Tevrat'ın hükmünü verdi. Huyey ibn Ahtab bu ihaneti organize eden baş aktör ve tetikleyici olarak öldürüldü. Bu son onun için bir sürpriz değildi. Bu hakikati en başından beri bilmesine rağmen kibrine, hasedine ve kavim asabiyetine yenik düşerek bilinçli bir şekilde seçtiği bir yolun kaçınılmaz bir sonucuydu. Huyey ibn Ahtab'ın hayatı böylece sona erdi. Fakat kanından gelen ama ondan tamamen farklı bir yolu seçen kızı Safiye bambaşka bir noktaya gelecekti. Huyey ibn Ahtab'ın karanlık mirasının tam zıttı bir noktada kızı Hazreti Safiye duruyordu. O babasının yolunu reddederek imanı ve teslimiyeti seçti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona önce kayıtsız şartsız özgürlüğünü teklif etti. Ardından eğer İslam'ı seçerse kendisiyle evlenmeyi teklif etti. Hazreti Safiye, Allah ve Resulü bana azat edilmemden ve kavmimin yanına dönmemden daha sevimlidir diyerek imanı seçti ve müminlerin annesi mertebesine yükseldi. Ancak bu yeni hayatında kökeni sebebiyle zaman zaman incitici sözlere maruz kaldı. Diğer annelerimizden bazıları ona Yahudilik geçmişini hatırlatan bazı şeyler söylediklerinde Hazreti Safiye bunu Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem anlattı. Peygamberimiz ona sadece bir teselli değil, asil bir kimlik ve sarsılmaz bir duruş öğretti. Onlara deseydin ya, siz benden nasıl daha hayırlı olabilirsiniz ki? Benim babam Harun, Amcam Musa, kocam da Muhammed'dir. Bu cevapla Hazreti Peygamber bir insana sırf kavminden dolayı negatif bakmanın ne kadar yanlış olduğunu tüm ümmetine de salıklamış oluyordu. Bu konudaki en sarsıcı ve öğretici hadise ise veda haccı sırasında yaşandı. Safiye validemizin devesi hastalanmıştı. Efendimizin bir diğer hanımı Hazreti Zeynep'in yedek bir devesi bulunuyordu. Efendimiz o deveyi Hazreti Safiye'ye vermesini rica edince Hazreti Zeynep Yahudi'ye mi vereceğim dedi. Bu tek cümlelik küçümseme üzerine Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem tavrı İslam'ın bu konudaki duruşunu da tarihe kazır nitelikte. Allah'ın nikahlarını kıydığı, öz halasının kızı ve en sevdiği eşlerinden olan Hazreti Zeynep ile tam üç ay boyunca irtibatını kesti. Bir savaş mağlubiyetine veya şahsına yönelik bir hakarete değil, ırkçı bir söze verdiği bu en ağır ve uzun süreli ceza Huyey ibn Ahtab'ın temsil ettiği zihniyet ile İslam'ın getirdiği insanlık onuru arasındaki kapanmaz uçurumu da gösteriyor. Huyey bin Ahtab'ın hayatı da bir ibret olarak karşımızda duruyor. Demek ki hakikatin bilinmesi doğruyu seçmek için tek başına yetmiyor. Bazen insan inat ediyor, bazen kibire kapılıyor, bazen kıskançlığı yakasını bırakmıyor. Demek ki ona teslim olabilmek için temiz bir kalp gerekiyor. Samimiyet ve tevazu gerekiyor. İnsanın kendi nefsine nazar etmesi, onu hakikati kabul etmekten alıkoyacak aksayan yanlarını gidermeye çalışması gerekiyor. İnsanın kendi nefsine nazar etmesi, onu hakikati kabul etmekten alıkoyacak aksayan yanlarını gidermeye çalışması gerekiyor. İşte Huyey'in hikayesi de bunu çarpıcı bir şekilde gösteren ibretlik bir örnek. Tarih geçmişin bir hikayesi değil, geleceğin bir ibreti olarak karşımızda duruyor. Allah bizi Huyey'in yolunu seçip içinden atamadığı haset, kibir, akrabalık bağları, hemşerilik, siyaset, milliyet gibi hisleriyle hakikate sırtını dönenlerden değil de kızı Safiye validemizin yolunu seçenlerden eylesin. Amin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.